Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda doğa ve kamp aktivitelerinde sıklıkla kullandığım Nebo'nun 250 lümen fenerini hep beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, fenerin teknik detaylarına girmeden önce kullandığım kadarıyla edindiğim tecrübeyi sizlere aktarayım. Ben bu feneri bisiklette kullandım, kamp aktivitelerinde kullandım, doğada yürüyüşte kullandım. Gayet memnun kaldım. Fenerin performansı gayet yeterli. Zaten doğa yürüyüşü yapan biri için yaklaşık 150 lümen bir kafa feneri yeterli olacaktır. Şimdi burada teknik detaylarda bu fener bize 4 mod ile eşlik ediyor. Birincisi spot ışık modu. Spot ışık modu yaklaşık 250 lümen. Bunda zoom olayı yok. Diğer fenerlerde görüyorsunuzdur, zoom yapıyorsunuz. Bununla böyle şöyle bir seçenek sunmuşlar. Üst tarafa tuşa basılı tuttuğunuzda o 250 lümeni azaltıp yaklaşık bir 80 lümene falan getiriyor. Diğer bir modu, bunu çok seviyorum. Bu en çok kullandığım modlardan biri bu. Bu mod projektör modu. İki tane projektörü var. Buradan yanıyor. Sağlı ve sollu gayet geniş bir alanı aydınlatıyor. Bu aydınlatma 80 lümen bir ışık veriyor etrafa. Bunu genelde ben nerede kullanıyorum? Yemek yaparken, kampta, çadırın içerisinde farklı şeylerle uğraşırken veya çadır kurarken yani gözü rahatsız etmiyor. Diğer türlü tek bir noktaya bağımlı kalıyorsunuz. Bu gayet güzel, böyle etrafa yayması hoş olmuş. Diğer bir modu böyle yanan bir kırmızı ışık. O projektör dediğim yerlerde yanıyor. İkisinde. Yaklaşık bunlar 10 lümen bir ışık veriyor. Sürekli yanıyor. Bunu ben kullanmadım. Fakat kullanan bayağı kişi var. Bunun olayı da nasıl diyelim? Yani çok rahatsız etmiyor. Kırmızı ışık mesela doğada eğer size 10 lümen bir ışık yetecekse yaklaşık bu 4-5 metreyi aydınlatıyor. Bu yetecekse size bunu kullanabilirsiniz. Yazın çünkü sinekler, kelebekler normal beyaz ışığa, daha güçlü bir ışığa çabuk toplanıyorlar. Fakat bu kırmızı ışıkta böyle şeyleri yaşamıyorsunuz. Kırmızı ışığın olayı da budur. Kırmızı ışığın aslında birkaç olayı var. Mesela bazı fener markaları, büyük fener markaları demiş ki hani daha güçlü bir kırmızı ışık yapıp kan takibi yapabiliyorlarmış. Artık cinayet mi olur veya başka bir şey mi olur onu bilmiyorum ama siz de bakın, eğer bir yerde kan varsa kırmızıyı tutun, daha çabuk bir belirgin görüntü alabiliyorsunuz. Yanıp sönen modu kırmızı ışığın yaklaşık 1 mil mesafeden görünebiliyor. Bunu yer işaretlemede kullanıyorlar veya kayboldukları zaman hani bir yerde bir yaralanma olduğunda bunu bırakıp tekrar orayı bulma konusunda yardımcı olan bir ışık. Bunu da hiç kullanmadım. Bunların sürelerine gelecek olursak 250 lümen de yanan spot ışık yaklaşık 120 metre aydınlatıyor dedik. Full şarj 3,5 saat gidiyor. 80 lümende, yani şu projektör dediğimiz ışıkta yanarsa 7 saat gidiyor. Kırmızı ışık sürekli yanarsa 4-5 metre aydınlatıyor dedik. Bu da yaklaşık 8 saat yanıyor. Yanıp sönen ışık 1 mile kadar aydınlatıyor dedik. Bu da yaklaşık 40 saat yanabiliyor. Bu ürünün IPX4 sertifikası var. Su geçirmez. Yağmurda da kullanabiliyorsunuz. Suya sokup da çalışacak bir cihaz olduğunu sanmıyorum. Onun için daha farklı sertifikalara ihtiyaç var. Bu kafa lambasının içerisinde 3 adet 3A pil mevcut. Bu 3A pil olmamış bence burada. Genelde iyi marka fenerlerin de üzerinde bulunduğu üzere tek bir şarjlı pille istediğiniz zaman powerbank'ten şarj ederek performansını güçlendirebiliyorsunuz fenerin. 200-250 lira civarı dedik. Bunu almak daha iyi bir seçenek olacaktır sizler için. Tabi bu fiyat aralığı da bugün ayın 18'i, 18 Ocak 2021. Bakalım ileride ne olur? Fiyatları yükselir mi, alçalır mı bilemeyiz. Günden güne kur değişiyor. Anlatmak istediğim, yani ürün hakkında herhangi bir şikayetim olmadı. Darbeye, toza da dayanıklı. Darbe derken mesela ben bisikletle giderken yaklaşık 20-25 kilometre bir hızla gidiyordum. Kafamdan düştü yerde, şu kutusu dahi açılmadı. O derece ve üzerinde hiçbir eziği yok. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yeni bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.